İstanbul Ticaret Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü olarak organize ettiğimiz Dijital İletişim Günleri bu yıl on bir on iki Mayıs'ta İstanbul Ticaret Üniversitesi YouTube kanalından canlı yayınla gerçekleşecek. Dijital iletişim alanındaki on usta ismin ağırlanacağı etkinlikte ulusal ve global ölçekte e-ticaretten lüks markaların dijital pazarlama stratejilerine, dijital P R'dan dijital pazarlamada içerik, sosyal sorumluluk projeleri, fraud analizi, fazlayı teknolojiyle faydaya dönüştürmek ve Black Mirror çağında pazarlamaya kadar pek çok konu ele alınacak. İki gün sürecek etkinliğin ilk günü son oturumunda Yetenek TİM'den Çıkar yarışma kazananları duyurulacak. on oturumun gerçekleşeceği ve ücretsiz olarak online katılabileceğiniz Digidays'in bu yılki konuşmacıları şu şekilde. on bir Mayıs Perşembe günü V N T nokta com nokta T R C E O ve kurucusu Volkan Ceyli, shop nokta samsung nokta com nokta T R Satış ve Pazarlama Direktörü Burcu Çakır Koç, Turkuaz Medya Pazarlama Müdürü Burcu Kunay, Param nokta com Risk Direktörü Ozan Özcan. on iki Mayıs Cuma günkü konuklarımız City P R C E O'su Derya Aslan, marka mimarı Ömer Şengüler, dijital stratejist Caner Kayış, Fujifilm Türkiye Dijital Pazarlama Yöneticisi Begüm Yılmaz, Vakıfbank Genel Müdür Yardımcısı Ferkan Merdan, Fazla Gıda Pazarlama Lideri Koray Koçer. on bir Mayıs Perşembe günü saat onda İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş ile benim yapacağım açılış konuşmasıyla başlayacak etkinliğimizde sizleri de bekleriz. Dijital iletişim bizim işimiz.